Hoş geldin. Konumuz cehennem sonsuz mu? Cehennemin bir gün sona ereceği fikrini savunan alimlere karşı çok net bir duruş sergiliyorsun. Amacımız bu metnin argümanlarını adım adım anlamak. Metne oldukça keskin bir dille giriyorsun, felsefeden etkilenerek deli zırvası teoriler ürettiğini söylediğin bazı İslam alimlerini hedef alıyorsun. Bu güçlü tepkinin arkasında yatan temel meseleyi anlamamız gerek. Yani senin bu kadar sert bir şekilde karşı çıktığın cehennem sonsuz değildir fikrinin dayanak noktası ne? Onlar tam olarak ne diyor?
Onların temel dayanak noktası aslında şu. Kendi akıllarını ve kendi adalet anlayışlarını Allah'ın adaletinin önüne koymaları. Şöyle bir mantık yürütüyorlar. Diyorlar ki, insan en fazla 70-80 yıl yaşar. Şimdi bu kadar kısa, sınırlı bir hayatta işlediği günahlar için sonsuz bir ceza adil olabilir mi? Allah'ın rahmeti gazabından üstündür. Dolayısıyla bir noktada bu azabın bitmesi gerekir diyorlar.
Kulağa oldukça insani bir argüman gibi geliyor aslında.
Evet, kulağa hoş geliyor, insani duruyor ama temelinde Allah'a ne yapması gerektiğini söyleyen, onun adaletini kendi dar kalıplarına sığdırmaya çalışan bir kibir var. Mesele şu, bizim adalet anlayışımız mı esas alınacak yoksa Allah'ın kendi kitabında bildirdiği gerçek mi? İman dediğin şey bilmediğin yerde susmayı gerektirir. Onlarsa bu sınırı aşıyor, Allah adına hüküm veriyorlar. Benim bütün tepkim bu kibri.
Anladım. Yani tartışmanın temelinde ilahi adalet ve insani adalet algısı arasındaki o derin fark yatıyor. Peki karşı tarafın bu felsefi duruşunun yanı sıra Kur'an metnine dayandırdıkları bir iddia da var. Özellikle hult ve ebed gibi cehennemle ilgili ayetlerde geçen kelimelerin sonsuzluk değil de çok uzun bir süre anlamına geldiğini söylüyorlar. Senin metninse bu dil bilimsel iddiayı temelden çürütmeye odaklanıyor. Bu kelimelerin gerçek anlamı konusunda neden bu kadar eminsin?
Çünkü bu, yani metnin bütünlüğünü bozmak için kelimelerin anlamıyla oynamaktır. Bu kapıyı bir kere açarsak, Kur'an'da üzerinde anlaşabileceğimiz hiçbir konu kalmaz. Hult kelimesi sanıldığı gibi sadece bir yerde uzun süre kalmak falan demek değildir. Hayır, kelimenin kök anlamı ölümsüzlüktür. Kur'an bu kelimeyi tam da bu anlamda hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde kullanır. Bak, sana Kur'an'ın kendi içinden iki tane çok net kanıt sunayım. Birincisi, Enbiya suresinin 34. ayeti. Allah peygamberine hitaben ne diyor? Ve mâ cealnâ li beşerin min qablikel huld. Efe in mitte fehumul halidun. Anlamı şu, senden önce hiçbir insan için ölümsüzlüğü, el-huld, yaratmadık. Şimdi sen ölürsen onlar ölümsüz mü kalacaklar? El-halidun. Gördüğün gibi Allah burada huld kelimesini ve onun türevini uzun süre yaşamak için falan değil, doğrudan doğruya ölümsüz olmak anlamında kullanıyor.
Bu, kelimenin Kur'an'daki birincil anlamıdır.
Bu çok net bir kullanım gerçekten. Yani aynı kelime cennet ehli için kullanıldığında sonsuz yaşam anlamına gelirken, cehennem için kullanıldığında uzun bir süre anlamına gelemez diyorsun.
Kesinlikle. Bağlam kelimenin anlamını değiştirmez ki, tam tersi pekiştirir. Bak, ikinci ve daha da çarpıcı bir örnek vereyim. Taha suresi 120. ayet. Şeytan, Hazreti Adem'i kandırmaya çalışırken bile bu kelimeyi aynı anlamda kullanıyor. Ayet şöyle. فَوَسْوَسَ اِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمْ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى. Meali şu. Şeytan ona, ey Adem, sana ölümsüzlük ağacını, şeceratil huld ve eskimeyen bir mülkü göstereyim mi diyerek vesvese verdi. Şeytan Hazreti Adem'e çok uzun yaşayacağım bir ağaç mı vaat ediyor? Hayır, ölümsüz olacağım bir ağaç vaat ediyor. Kelimenin anlamı bu kadar açıkken, sırf kendi felsefi sonuçlarımıza uysun diye anlamını eğip bükmek, metne yapılabilecek en büyük haksızlıktır.
Dilbilimsel argümanı anladım. Kelimelerin temel anlamının ölümsüzlük olduğunu savunuyorsun. Fakat metninde daha da ileri giderek bu kelimelerin yorumuna bile ihtiyaç bırakmayan, hani yoruma hiçbir şekilde açık olmadığını iddia ettiğin bir dizi ayet sunuyorsun. Bu ayetler cehennemden çıkış veya azabın son bulması ihtimalini nasıl tamamen ortadan kaldırıyor?
İşte bunlar tartışmayı bitiren nihai delillerdir. Bunlar müteşabih falan değil, yani yoruma açık değil.
Muhkem ayetler.
Anlamı kesin ve net. Onları hatta belli başlıklar altında toplayabiliriz. Mesela ilk kategori çıkış yok diyen ayetler. Maide suresi 37. ayet bu konuda o kadar nettir ki üzerine söz söylenemez. يُرِيدُونَ اَنْ يَخْرُجُوا مِنَ النَّارِ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنْهَا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Anlamı kelimesi kelimesine şu: Ateşten çıkmak isterler ama oradan çıkacak değillerdir. Biharicine minha ve onlar için kalıcı, mukim bir azap vardır. Çıkacak değiller ifadesinden daha net ne olabilir ki? Arapçada bu yapı kesin bir imkansızlığı ifade eder.
Yani bu sadece çıkmayacaklar değil, çıkmaları mümkün değil gibi daha güçlü bir anlama geliyor.
Aynen öyle. Ayetin sonundaki mukim kelimesi de ikamet eden, kalıcı demek. Bu, çıkış kapısının olmadığını söylemektir.
Peki, çıkış yoksa bile belki azap zamanla hafifliyordur. Bu da bir tür son sayılmaz mı?
İşte bu da ikinci kategori, azap hafiflemez diyen ayetler. Bu fikir de Kur'an tarafından net bir şekilde reddediliyor. Bakara suresinin 162. ayeti kafir olarak ölenler için ne diyor? La yuhaffefu anhumul azabu ve la hum yunzarun. Anlamı: onlardan azap hafifletilmez ve onlara mühlet de verilmez. Aynı ifade aynı surenin 86. ayetinde de tekrarlanıyor. Şimdi mantıken düşünelim. Hafifletilmesi dahi söz konusu olmayan bir azabın bir gün tamamen kaldırılacağını iddia etmek nasıl bir çelişkidir? Bu metnin ruhuna tamamen aykırı.
Peki ya üçüncü bir ihtimal? Çıkış yok, hafifleme yok ama belki de azap görenler bir süre sonra tamamen yok oluyorlardır. Yani varlıkları sona eriyordur.
Bu iddiayı da Kur'an öngörmüş ve o kapıyı da kapatmış. Bu da üçüncü kategori. Yok olmak yok diyen ayet, İnfitar suresi 16. ayet tam olarak bu konudadır. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِب۪ينَ. Diyor ki, onlar oradan gayip, yok olmayacaklardır. Gayip kelimesi, gözden kaybolan, varlığı hissedilmeyen, yok olan demektir. Yani ayet, onların cehennemden bir an bile ayrılmayacaklarını, yok olup kurtulamayacaklarını söylüyor. Hatta daha da ötesi var. Zuhruf suresi 75. ayet, azabın kesintisizliğini anlatır. La yufetteru anhum. Yani onlardan azaba ara verilmez. Hani fetret devri deriz ya, o kelime buradan gelir. Ara, boşluk demektir. Azap kesintisiz. Son olarak da Ala suresi 13. ayet konuyu tamamen kilitler. Sümme la yemutu fiha ve la yahya. Sonra orada ne ölür ne de yaşar. Açıkça ölmeyecekler diyor. Ölüm bile bir kurtuluş değil. Şimdi bu ayetler bir araya geldiğinde ne oluyor? Çıkış yok, azap hafiflemiyor, ara verilmiyor, yok olmak mümkün değil ve ölüm de gelmiyor. Bu tablonun adı sonsuzluktur. Başka bir şey değil.
Bu ayetler gerçekten de çok doğrudan ve birbiriyle tutarlı çok net bir resim çiziyor. Bu kadar net metinler varken tartışmanın hala devam ediyor olması sanırım itirazın temelinin metinden çok felsefi bir zemine dayandığını gösteriyor. Tekrar o en temel soruya dönelim o zaman. Sınırlı bir hayattaki günah için sınırsız ceza adil midir? Senin metnin bu adalet sorgulamasına nasıl meydan okuyor?
Madem bu kadar iyi adalet ölçebiliyorlar, o zaman ben de onlara soruyorum. Firavun, binlerce bebeği katletmiş, tanrılık iddiasında bulunmuş bu zalim kaç yıl cehennemde kalmalı? Bir rakam versinler bakalım. 1000 yıl mı, 10.000 yıl mı, 1 milyon yıl mı? Bebekleri öldüren, şehirleri bombalayan modern zalimler, Amerika ve İsrail gibi devletler kaç yıl azap görmeli? Cevap veremezler. Veremezler. Çünkü hangi suçun Allah katında, evrenin nizamında ne kadar büyük bir hasar bıraktığını biz ölçemeyiz. Bizim aklımız ilahi adaletin matematiğini çözemez.
Anladım. Yani diyorsun ki bizim suç ve ceza ölçümüz dünyevi ve sınırlı. İlahi bir denklemi bu sınırlı ölçülerle tartmaya çalışmak en baştan hatalı bir yaklaşım.
Kafir, Allah'ı ve onun sistemini kökten reddeden kişidir. Şimdi düşünelim, ona sonsuz bir ömür verilseydi, sonsuza kadar isyan ve zulüm mü edecekti, yoksa bir noktada tamam, ben pes ediyorum mu diyecekti? Kur'an, onların dünyaya geri döndürülseler yine aynı şeyleri yapacaklarını söyler. İrade, kötülükte sonsuzlaşmıştır. Dolayısıyla ceza o 80 yıllık eyleme değil, kötülükte kilitlenmiş o sonsuz irade potansiyeline verilir.
Sonsuz yaşasa sonsuz zulmedecek olan cezasının da sonsuz olmasını hak eder. Bu ilahi adaletin bir gereğidir.
Argümanı, cezanın mantığını eylemin süresinden çıkarıp failin özüne taşıyor. İlginç bir bakış açısı. Peki karşı tarafın en güçlü sığınağı olan Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir hadisine ve rahmetim her şeyi kuşatmıştır ayetine ne diyorsun? Bu evrensel bir affın kapısını aralamıyor mu sence de?
Bu onların felsefi dayanaklarının en çürük olanı. Bak, Allah'ın rahmetinin gazabını geçtiği doğrudur. Elbette doğru. Ama bu, onun adaletini ve vaidini yani tehdidini yok edeceği anlamına gelmez. Eğer Allah, ben kafirleri sonsuza dek cezalandıracağım dedikten sonra, hadi vazgeçtim, rahmetim tuttu, hepinizi affediyorum derse, bu onun sözünden döndüğü anlamına gelir. Peki o zaman Kur'an'daki Allah sözünden dönmez ayetleri ne olacak? Bu bir oyun mu? Allah rahmetinin kimleri kapsayacağını, affın şartlarını, kimlerin affedilmeyeceğini kitabında zaten detaylıca açıklamış. Rahmet, onun koyduğu kurallar çerçevesinde işler. Onun kurallarını iptal ederek değil. Bu insanlar Allah'ın rahmetini onun adaletine karşı bir silah gibi kullanmaya çalışıyorlar. Halbuki rahmet ve adalet onda bir bütündür.